Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize şalla karşınızdayım. Gri bir ipim var, simli. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa yirmi bir numara ipimin renk numarası. dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim. Şöyle bir ön hazırlık yaptım. Lastiğimi yaptım. Şöyle bir zincir çekip bakın şöyle arka kanadına batıyoruz sık iğne. Şöyle ben on bir tane zincir çektim. on tane sık iğnemiz var. Şöyle tek tek her sıra bir zincirle dönüyoruz ve arka kanadına batıyoruz. Detaylı bir şekilde lastik modeli anlatımı da kanalımda var. Oradan izleyebilirsiniz. Bu şekilde şöyle devam ediyoruz. Tekrar bir zincir çekip dönüyoruz hanımlar yine arka kanadına. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Burada ben şimdi modelimi kuruyorum hanımlar. Bakın ipimi doladım. İlk sık iğneme batıyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. Şöyle sık iğne olarak battım. Hemen yandaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. Şu sık iğnenin arasına batıyorum. Şöyle bir pırpır yapıyorum. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne olarak batıyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın şöyle araya sık iğne olarak şöyle zincirimi sabitliyorum. Hemen yanındaki sık iğneye geçiyorum. Sık iğne ile bir, iki, üç zincir. Bakın şu araya sık iğne. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. Şöyle trabzan. bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere batıyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Hemen yanındaki sık iğneye geçiyorum. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. Sık iğne, yaptığım sık iğnenin şöyle arkasına batıp şöyle bir pırpır yapıyorum. Sık iğnemin tepesine batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç zincir.
Sık iğne, hemen yandaki sık iğneme batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. Şöyle ardına batıp sık iğne ile sabitliyorum. Hemen yandaki sık iğneye yine sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. Şöyle sık iğne. Hemen yandaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. Şu araya batıyorum. Pırpır yapıyorum. Yanındaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç zincir. Şöyle sık iğne. Hemen yandaki sık iğneye tekrar battım. bir, iki, üç zincir. Şöyle pırpır yapıyorum. Hemen yandaki sık iğneye sık iğne ile sabitliyorum. Modelim hem kolay hem şık, çok zarif bir model hanımlar. üç, dört, beş zincir. Ve ne yapabilirsiniz bu modelden? Yelek yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz. Çok zarif ve çok çabuk ilerleyebilen bir model. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneme batıyorum. Hemen yandakine battım. Tekrar sık iğne olarak batıyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın şöyle beline, sık iğnemizin beline diyelim. Hemen yandaki sık iğneye tekrar sık iğne ile batıyorum. bir, iki, üç zincir. Sık iğne. Yandaki sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç zincir. Sık iğne. Hemen yandaki sık iğneye batıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Şöyle son sık iğneme batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki zincir, aynı yere batıyorum ve şöyle köşemi yapıyorum. Burada yaptığımız aynısını burada yapıyoruz. Şöyle dönüyorum, sık iğne ile içine giriyorum. Veyahut da bir zincir çekip sık iğne ile içine girdim. Tekrar ikinci sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın yaptım sık iğnenin şöyle iki sık iğnenin arasına giriyorum. Şöyle sabitliyorum. Tekrar zincirin içine bir sık iğne.
bir, iki, üç zincir. Bakın iki sık iğnenin arasına şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Sık iğne ile sabitliyorum. Bakın tekrar bir sık iğne ile şöyle üç tane pırpır mı? Pardon, burada iki tane pırpır yapıyorum hanımlar. Kenarda iki tane pırpır yapıyoruz. bir, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doladım. Birinci pırpıra değil, ikinci tam ortadaki pırpıra batıyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın buradaki yuvamızın içine giriyoruz. Sık iğne ile sabitledim. Tekrar aynı yere battım. iki tane sık iğne yaptık. bir, iki, üç zincir. iki sık iğnenin arasına batıyorum. Şöyle zincirimi sabitledim. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir. iki sık iğnenin arasına şöyle sabitliyorum. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir. iki sık iğnenin arasına sabitliyorum. Tekrar bir sık iğne yaptım. Şöyle bir, iki, üç tane pırpırımız oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İpimi doluyorum. Bakın birinci pırpıra değil, ikinci pırpırın tepesine batıyorum. İçine batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın yuvamın içine giriyorum. Sık iğne ile sabitledim. Tekrar aynı yere bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. iki sık iğnenin arasına şöyle sık iğne ile zincirimi sabitleyip pırpır yapıyorum. Tekrar içine bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Aynı şekilde sabitliyorum. Tekrar bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Şöyle sabitledim. üç tane pırpırım oldu. Son bir sık iğne yapıp şöyle zincirlerimizi çekiyoruz. iki, üç, dört, beş zincir. İpimi doluyorum. Birinci değil, ikinci pırpırın içine şöyle trabzan. bir, iki zincir. Aynı şekilde devam ediyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım hanımlar.
Evet hanımlar, şöyle geldik sıra sonuna. Bakın burada ilk yaptığımız yuvamız var. İçine beş zincirimi çektim. İçine sık iğne olarak sabitliyorum şöyle. Tekrar bir sık iğne daha yaptım. bir, iki, üç zincir. iki sık iğnenin arasına şöyle pırpırımı yapıyorum. Tekrar bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. iki sık iğnenin arasına şöyle pırpır. Tekrar şöyle bir sık iğnemi yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim, döndüm. Bakın buradaki zincirin içine şöyle pırpırın içine, ilk pırpırın içine sık iğne olarak sabitliyorum. İçine girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Şöyle yine yuvamı oluşturuyorum. Bakın yine birinci sıraya geldik. İki sırada bir kendini tekrarlıyor. Modellerimizin yerleri değiştiriyor. Şimdi birinci sıradayız. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın buradaki yuvanın içine sık iğne olarak şöyle sabitliyorum. Tekrar bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. iki sık iğnenin arasına şöyle pırpır. Tekrar sık iğne. bir, iki, üç zincir. iki sık iğnenin arasına şöyle sabitliyorum. Tekrar bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. iki sık iğnenin arasına sabitliyorum. Tekrar yuvamın içine girip bir sık iğne ile bitiriyorum burayı. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doladım. Bakın pırpırın ortadaki pırpırın içine batıyorum. Bir trabzan, bir, iki zincir, aynı yere battım. Tekrar şöyle bir pırpır. Pardon, bir yuva. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın yuvamın içine giriyorum. iki tane sık iğne, bir, iki, üç zincir. iki sık iğnenin arasına şöyle sabitliyorum. Tekrar bir sık iğne, bir, iki, üç zincir. iki sık iğnenin arasına sabitliyorum. Tekrar bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. iki sık iğnenin arasına sabitliyorum. Son sık iğne ile şöyle bitirdim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Birinci e, pırpırımız değil, ikinci pırpırın içine giriyorum. Şöyle trabzan. bir, iki zincir, aynı yere tekrar batıyorum.
Şöyle yuvamızı oluşturuyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Gerçekten çok zarif, çok güzel bir model. Ben bunu şöyle sonuna kadar yapayım, bir daha göstereceğim. Şöyle sonuna gelince tekrar beraber olalım. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doluyorum. Bakın birinci değil, sonuncu pırpırımın içine batıyorum şöyle. Bir trabzan, bir, iki zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. Yine bir yuva oluşturdum. Şöyle. Bir zincir çektim, döndüm, içine giriyorum. Tekrar bir sık iğne, bir, iki, üç zincir, iki sık iğnenin arasına sabitliyorum. Sık iğne, bir, iki, üç zincir, iki sık iğnenin arasına sabitliyorum. Tekrar bir sık iğne. Şöyle çiçeğimizi burada iki yapraklı yapıyoruz, yarım yapıyoruz hanımlar. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doluyorum. Bakın bir, iki, ortadakinin tepesine içine batıyoruz. Şöyle yuvamızı oluşturuyoruz. iki zincir, tekrar bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın yuvamızın içine sık iğne. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Gördüğünüz gibi harika bir model. Ben biraz daha ilerleteyim. Artık kendini zaten tekrarladığı için tekrarlamama gerek yok. Ben biraz ilerleteyim, tam kendini göstersin. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Çiçek bahçesi oldu. Şöyle gördüğünüz gibi şahane bir model. Çok zarif, çok güzel bir model. Ben çok beğen, beğenerek, severek yaptım. Umarım siz de beğenmişsiniz. Modelimizin ön yüzü, arka yüzü yok hanımlar. Her iki tarafını da rahatlıkla kullanabiliriz. Şöyle. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.